Herkese merhaba. Alerji Diyetisyeni YouTube kanalına hoş geldiniz. Ek gıdaya geçen bebekler için bugün armut püresi hazırlıyor olacağız. Malzemelerimiz armut, cam rende. Eğer kıvamını seyrelteceksek tercihen mama veya anne sütü kullanabiliriz. İlk olarak armutumuzu yıkadık, kuruladık. Şimdi kabuğunu soyacağız. Ek gıdaya başlarken ilk olarak hazırladığımız besinden bir tatlı kaşığı kadar bebeğin üst dudağına değdiriyoruz. Yarım saat bekliyoruz. Eğer o bölgede kızarıklık, kabarıklık, kaşıntı, bir reaksiyon yoksa birinci gün hazırladığımız ek gıdadan bir tatlı kaşığı, ikinci gün bir yemek kaşığı, üçüncü günde altı aylık bebekler için bir çay bardağı miktarda verebiliriz. Meyve püre hazırlarken rondo ya da blender kullanmayalım. Sadece cam rende yeterli olur. Eğer kıvamı bebeğimiz için koyu gelirse anne sütü veya mamayla kıvamını seyreltebiliriz. Şimdi dilimliyorum. Rondo ya da blender kullanmamamızın sebebi metal temasıyla meyve ve sebzelerdeki vitamin ve minerallerin kayba uğraması. Cam rende ile oluşan hem püre kısmı hem de sıvı kısmını karıştırıp bebeğe vereceğiz. Hem böylelikle biraz pütürlü olduğu için kıvamı bebek de çiğnemeyi öğrenecek. Tamamen homojen bir kıvam istemiyoruz. Başlangıçta tadımlar sırasında bebek öğürebilir, kusabilir. Bunların hepsi normal. Kıvamla tanıştıktan sonra bu belirtiler geçecek. Evet, armutumuzu püre haline getirdik. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Suyunu ve posasını beraber kullanmak çok önemli. Ve hazırladıktan sonra mutlaka yarım saat içerisinde bebeğimize yedirmemiz gerekiyor. Evet, bu şekilde oldu. Bunu iyice karıştırıyoruz. Tamamen küçük püreler de var. Birazcık daha büyük parçalar da var. Bunların hepsi bebeğin yiyebilmesi için uygun kıvamda.
Eğer koyu olursa, bizim armutumuz sulu ve mevsimine göre bir meyveydi. E, alerji maması veya normal mamayla, anne sütüyle kıvamını seyreltebilirsiniz. Armut püremiz hazır. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz likelamayı ve önümüzdeki videolarda görmek istediğiniz tarifleri yorum olarak bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.